Ömer, OGM Pictures imzalı bir Türk televizyon dizisidir. Başrollerini Selahattin Paşalı, Gökçe Bahadır, Merve Dizdar ve Barış Falay gibi başarılı oyuncular paylaşmaktadır. Dizi, yönetmenliğini Cem Karcı'nın üstlendiği ve senaryosunu Gülizar Irmak'ın kaleme aldığı bir dram türüdür. Ömer, İsrail yapımı Shtisel dizisinden uyarlanmıştır. Ömer Ademoğlu, babası Reşat'ın müezzin olarak görev yaptığı bir camide çalışan genç bir adamdır. Annesini yakın zamanda kaybeden Ömer, babası ve babaannesiyle birlikte yaşamaktadır. Ablasının istemediği bir evlilik yapması nedeniyle ailede kırılmalar yaşanmış ve Ömer'in ruhu derin bir yara almıştır. Ancak resim yapmaya olan tutkusuyla ruhunu iyileştirmeye başlar. Bir gün karşılaştığı dul ve çocuklu kadın Gamze ile birbirlerine aşık olurlar, ancak bu aşkın engelleri oldukça büyüktür. Ömer dizisi, her hafta pazartesi günleri Star TV'de yayınlanmaktadır. 20. bölüm fragmanı henüz yayınlanmamıştır. Dizi 12 Haziran'da sezon finali yapacak ve gelecek sezon için devam edip etmeyeceği henüz net değildir. Dizi, Ömer Ademoğlu'nun hayatını merkezine alırken, ailesiyle yaşadığı kırılmalar, resim yapma tutkusu ve Gamze ile olan yasak aşkı konu aldığına son kez değinerek görüşmek üzere.